Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G videosu çekiyorum ilk defa. Hemen şunlardan alalım. yirmi. Tamam. Bunlardan dört yüz aldık arkadaşlar. Parçala. Şimdi etkinlik dükkanında bunları, ay yanlış yaptım. Ona çevirdik. Bakalım kaç tane kaldı. altmış beş. Bu Optimus Prime alacağım arkadaşlar. otuz beş kaldı. Maçımıza başlayalım. Tekli Erangel giriyorum. <clears throat> Arkadaşlar, ben dün bir maç attıydım. Ondan sonra hiç girmediydim. O maç beni çok sinir etti. Son otuz kişi kalmışız. Önümde adam var. Adam canımı adam canımı indiremedi. Ben onu indirdim. Loot'unu almaya giderken çat kafama meteor, meteor mudur artık? Hani şu kırmızı bölge var ya. Oradaki şeyler düştü. Arkadaşlar ben hiç Transformers'lara falan karışmıyorum. Sadece ben oyunuma bakıyorum. <clears throat> Gireceksin mi artık oyun? Oyun girdi ama çok kasıyor. Uuu, M dört buz diyarı var. Abimize bak sen. Abi, abi, abi. Arkadaşlar bot demeyin. Bunu tek izleyen ben olabilirim. Bak, nereye atlasak? Ne posta atlayacağız tabii. Atla. Ölebiliriz ama neyse. Arkadaşlar annem telefonla konuşuyor. Onun sesi geliyor olabilir. Özür dilerim onun için.
Ya paraşütü unutmuşum ben. Ah, ben düzenlerken sıfırladıydım şeyi. Oğlum ben ne yapıyorum? Ben şuraya bineyim de. Oha. Dur ne yapacağım? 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 Uf. Çok güzel. Of of, adamda M dört var, M dört. Ya. Loot yaparken de işte böyle yapmayacaksınız. Şalterden şuradan M dört almaya çalışacağım. Dur bakayım. Evet. Şurada oraya doğru gidiyoruz. M dört bulmaya gidiyoruz. M dört, M dört, M dört. M dört bulmaya gidiyorum. Orada portalımız var. M dört portalı. Hangi silahımız var bakalım. Galiba Scar. Evet, Scar.
Vallahi işte garip değil mi? Garip bir şey yokken.
Böyle bir ses mi varmış? İlk defa gördüm bunu. Ha, verdi, dur. Ben de vermesini bekliyorum. O kadardır oynamam ki artık. Hayır. Olmaz ama. Ben M dört vereceksin diye beklemiştim kardeşim. Tam şuraya atlayalım. Araba vardı burada. Evet. Doğru hatırlıyorum. Arkadaşlar bu sefer videoyu kesmeyeceğim. Ben bu kırmızı yere girmeyi hiç planlamıyorum.
Gidelim. Alana doğru gidiyorum. Arkadaşlar. Bu videoyu hiç kesesim yok. Her şey, her an bir şey çıkabilir. Ve siz onu görün istiyorum. Arkadaşlar Megatron'a girelim mi? Megatron veya Optimus Prime işte. Bir sonraki videoda bana buradan görev verin. Ben şey yapayım. Woohoo! Düşecek. Bu da çok yavaş ya. Keşke buggy alsaydım. Alanımıza girdik. Aha buggy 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 buggy. Abi bu alan benim kabusum ya. Burada meteor çarptıydı. Tam bir yoldan şöyle arabayla değil ama yürüyerek buradan böyle giderken tam da şey çarptı. Burada kabusum, burada A V M ile beni vurdular. Yine vuruyorlardı bak. Abi adam nerede? Neyse biz gidelim bunlara karışalım. Lan. Uf. Adamımızın kozmik kaykayı var. Aha adamlar. Uf, o da öldü. Yuh.
Durun şunu ben. Onu yapacağım. Geliyor. Ne geliyor bilmiyorum. İlk defa kullanıyorum. kırk saniye bekleyelim burada. yirmi iki yazıyorum. Hatta otuz iki. Bakalım kaç saniye var. yirmi bir. yirmi bir saniye etrafımızı gözetlemeliyiz. Megatron. Prime hala nefes alıyorum. Ne acı. E ne oldu şimdi? Ne oldu? Aha. Ne oluyor? Uy! Biz forma salalım oğlum. Uf, her şey yenilendi. Ay ben bunun olduğunu bilseydim önceden açardım. Bunun olduğunu bilseydim ben önceden açardım. Oha ne ara? elli sekiz kişi kalmış. Burada araçta çarptığında ölüyorsun ya, bu da çok şey. Burada çok şey. Her yer çok şey burada. Ay. Ay canım gitti. Me Megatron. Oo, ne verecek acaba bize? Ha, bir şey verdi. M <laughs> Buna dört x takmamız lazım. Ya yanlışlıkla işaretliyorum arkadaşlar. Ben hep böyle. Şarjörlerimizi atalım. Yarım tutmak atalım. Şunu şunu. Sonra holo'yu atalım biz. Enerji içeceğinden bir tane içelim. Arabamızı sürmeye devam edelim. Aha araba. Lan. Taradım Allah Batuhan. Batuhan özür dilerim. İzliyorsan bu oyunu. Bu videoyu izliyorsan özür dilerim. Uf, M dört. Lap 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 lap. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. M dört'ümüz çok güzel geldi. Çok güzel geldi. Batuhan senin ön, önüme çıktığın için kurban olurum kardeşim. Kardeşim bir de Türkmüş. Bilseydim vurmazdım. Ama o benim. Benim adım ne acaba? Sıkı Sıkı P U B G. Al sana adam. Kaçmam lazım. Hayır. Aa, keskin nişancıyla bir şey öldürelim dedim. Keşke M dört alsaymış. Bugün de karşıma hep botlar geliyor. Keşke atmasaydım. Aha. dört x'imizi alalım. Oo. Hayır.
Uf. Çok güzel yedirdim. Mükemmel. Oyun kasıyor ama inşallah adam yoktur. <laughs> İçeriden ikizlerin sesi geliyor. Kardeşim yani. Roblox. Roblox bizde de kapandı arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum. Roblox açılana kadar Roblox videoları gelmeyecek yani. kırk beş kişi kaldı. Oğlum bu niye basmıyor? Bir şey mi oldu? Bir şey olmuşa da benzemiyor. Ya annemler ne diyor Allah aşkına? Adam değildi değil mi o? Motordu. Ben buradan geçeyim şöyle. Burada pusan birileri olabilir ama neyse. Biz burada pusuyorduk lan arkadaşlarımla. Ben buradan yardırıyorum valla. Annem kusuyor. Ben neyse. Planör buldum. Allah kahretmesin adam var. Neyse biz planörle gidelim. Kalk artık. Ha.
Arkadaşlar o adamı saldım ben. Ne hali varsa görsün. Ne yapayım ben o adama? Ben planörü çok seviyorum. Aha, Nevos Post var. Havadan şöyle bir gireyim. Kaç kişi olduğuna bakayım. Girmiş sayılmıyor mu? Uzay köprüsü kapanmış. Hayır, in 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 in. İn. Hayır. Hayır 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 hayır. Max'a geldi mi çok işe geliyor ya. Onu unuttum ben. Ben vallahi döneceğim burada. Biraz da aşağıdan gireyim bak. Kimse olacağız. Herhalde görürüm şu an. Üç oyuncu var. Allah kahretsin, kaç kaç kaç. Yeterli yakıt mı yok? Allah kahretsin Allah. Ve tam da buraya girdiğimde oldu bu olay. Kaç buradan, kaç kaç kaç. Keşke yanıma yedek araba alsaydım. Ah, adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Hayır. Lan hareket et. Hayır. Allah'tan botmuş lan. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Lazer atalım. Tamam. Nereden sıkıyor? Lan? Kim öldürdü onu? Oh. Hayır. Ölmeyeyim. Lan hayır. Nasıl ölebildim? Nasıl ölebildim? Lan on yedi puan mı? Yuh.
Ben vallahi bir yeni kıyafet yapacağım. Arkadaşlar kıya... Oğlum ne oyun çok kasıyor. Heh. Royal Pass alalım dur. Tamam. Bu ne? Ha. O benim ucam yok ki, ben bunları ne yapayım? Arkadaşlar benim eski kıyafetim böyle. Dur. Yeni kıyafetimi gösterip geliyorum. Arkadaşlar bu çok garip bir kıyafet oldu. Yanlışlıkla videoyu bitirmişim. Bunu editle düzeltmeye çalışacağım. Böyle çok garip bir kıyafet oldu. Bakayım şu olur mu? Oha lan böyle güzel. Bu arada bununla da güzel. Ben bunu kullanıyorum. Bir şey olmaz. Benimle dalga geçmeyin. Arkadaşlar başka kıyafetim yok. Ne yapayım? Yani kızım diye dalga geçmeyin. Böyle. Başka kıyafetim yok yani kullanacak. Görüşürüz. Bay bay.